Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuzun herkese ücretsiz ödül verdiği iki tane ödülümüz var. Bunları bugün sizlerle birlikte alacağız. E, Subway Surfers özelliğimiz gelmişti yaklaşık bir, bir hafta önce. Hem burada rayları toplamanızı daha kolaylaştırıyor arkadaşlar. Hem de burada çıkaramadığınız kostümleri hala daha çıkarma şansınızı elde edebiliyorsunuz. Bu alacağımız ücretsiz iki ödül sayesinde. Evet, şu şekilde dükkan kısmına girdiğiniz zaman arkadaşlar Büyük Subway Koşusu adında bir etkinlik kısmımız var. Burada toplamda otuz altı tane teyip kutusu açabiliyorsunuz arkadaşlar ve yaklaşık bin beş yüz bin altı yüze yakın bir elmas harcamanız gerekiyor. Bütün teklifleri aldığınız zaman da D J Poco kostümünü ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Toplamda on altı tane adım var, yani on altı tane ödül var burada aldığınız zaman arkadaşlar sizlere gelen ödül. Tünel koşusuna katılarak da ilk önce yirmi dokuz elmas, sonra otuz dokuz ve sonrasında altmış sekiz elmas ödeyerekten arkadaşlar toplam yirmi tane de e, buradan teyip kutusu alabiliyorsunuz. Biraz daha ilerlediğiniz zaman burada hem ray hem de teyip kutusunu ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle ilk önce on rayımızı alıyoruz. Ve sonrasında bir teyip kutusu açalım sizlerle birlikte. Bir tane kostüm çıkabilir mi? beş yazdı. Genelde beş yazdığında çıkardım ben bütün kostümlerimi. Bakalım bu sefer kostüm çıkarabilecek miyiz? Gelmedi. Evet. yirmi kredi verdi. beş yüz e, mücevher verdi. Onun dışında pek güzel bir şey vermedi bizlere. Teyp kutu teklifleri var burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere özel kostümler, kostüm tekliflerimiz var ve yeni eklenen hiper şarjlarımız var. Oli'ye, Byron'a, e, Finx'e ve son olarak da Trank'a hiper şarj geldi son güncellememizle beraber. Oyunda artık bütün karakterlerimizde hiper şarj var ama sadece bir tane isimde hiper şarj yok. E, herkes onu biliyordur diye düşünüyorum. Sadece Pam karakterinde hiper şarjımız yok arkadaşlar. Yakında diyor, buraya tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere maalesef Pam'e de ilerleyen güncellemelerde hiper şarj geçir-, getireceklerini söylemişlerdi ama hala daha bir hiper şarj gelmedi Pam karakterimize. Şöyle on tane rayımızı aldığımız için üç tane daha ödülümüz var şu anda. yüz altıya kadar bütün ödülleri açacağız. Bir teyip kutumuz daha var. İnşallah ondan bir, e, kostüm istiyorum. yüz elli kredi, iki yüz güç puanı ve bir de teyip kutumuz geldi. Şöyle açalım bakalım ne geliyor. Gene beş yazdı. Artık bir, e, şey kostüm verebilir bence. Hoverbird hücumunu da açtık. Son, evet, bir tane kostüm geliyor. Son bir tane, e, özelliğimiz kaldı diyecektim ki bir tane kostümümüz geliyor şu an. İnşallah güzel bir kostüm olur bizler için. Ve gene D J Poco geldi. Gerçekten ikinci D J Poco'yu da çıkarttık ve üstüne bir kostüm daha geliyor. Ritim sihirbazı Poco'yu da çıkardık ana hesabımıza. Daha öncesinde bir renk varyasyonu daha çıkarmıştık Poco'nun arkadaşlar. Ve şu an bir hiper şarj kostümü daha çıkardık. Ne geliyor? Bir de şehit kostümü geldi. Sanırım sinema tutkunu şehit kostümünü de çıkarmış olduk böylelikle.
Boyuncu simgemizi de aldık. Toplamda, e, iki tane hiper şarj kostümümüz var. Sadece D J Poco'yu çıkaramadık. Bu etkinlikte arkadaşlar üç tane kostümümüz var. Burada çıkmış olan iki tane de hiper şarj Poco'nun, e, renk varyasyonunu sayarsak toplam beş tane kostüm çıkardık bu etkinliklerle. Son açamadığımızda bir tane arkadaşlar Subway süperleri kaldı. Subway özellikleri kaldı. Onun dışındaki bütün özelliklerimizi de şu şekilde açmış olduk. Önceki güncellememizde Şeytanlar ve Melekler sezonumuzda, e, Mortis şey, hiper şarj kostümü ve Edgar'ın hiper şarj kostümünü çok istemiştim ama çıkaramamıştık maalesef. Şöyle Poco'muz nerede bu arada? Poco'yu bulamıyorum. E, evet, Poco'muz da buradaymış. Öncekinde çizici Poco kostümünü çıkarmıştık. Poco'da bu arada hiç kostümüm yoktu benim bu Subway Surfers öz-, işbirliği gelene kadar. E, çizici Poco'yu çıkarmıştık arkadaşlar. Şu anda da ritim sihirbazı Poco kostümünü çıkarmış olduk. İkinci hiper şarj kostümünü daha çıkardık. Toplamda da, e, hiper şarj kostümlerinde altı tane kostüm çıkarmış olduk arkadaşlar. Artık e, en son Buzz kostümlerini ve Rico kostümlerini çıkarmıştım. Şimdi de iki Poco kostümünü birden çıkardık. İnşallah darısı üçüncü yani, e, asıl kostüm olan D J Poco kostümüne diyorum. E, bu kostümü de çıkartırsak arkadaşlar geri kalan bütün kostümler çıkaracağını düşünüyorum. Emzi Brawl Pass'ten Graffiti Leon'u, e, Klan'la J. Cole'yi de buradaki raylarla alabileceğiz zaten arkadaşlar. Geri kalan iki tane kostümümüz kalıyor. Kurnaz Janet'la Frank Byron kostümleri. Bunları da tape kutumuzdan çıkarmaya çalışacağız etkinlik bitmeden önce arkadaşlar. Bu rayları daha da hızlı kasabilmeniz için arkadaşlar ben bir gün boy oynamadım. O yüzden şu an bende burada üç tane var ama siz her gün oyuna girip oynuyorsanız burada sizde iki tane görev olma ihtimali de var. E, Subway kostüm map'inde on maç kazanırsanız on ray ve üstüne sek-, her günde sekiz maç kazanırsanız toplam beş ray alabiliyorsunuz. E, Subway kostüm map'imizde şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Yarış gibi düşünebilirsiniz bu map'i. E, ilk checkpointlere ulaşıp sonra finish noktasına ilk gelen, e, kazanıyor arkadaşlar. Bu etkinlikte on tane rayı da bu şekilde alabiliyorsunuz. E, Ritim sihirbazı Poco kostümünü madem çıkardık oynamazsak da olmaz. Hesaplaşmada oynayabiliriz bu Poco kostümünü şu şekilde, e, fantastik uçuşlar map'inde. Bu kostümümüzü de deneyelim. Daha öncesinde çizici Poco'yu denemiştik. Şimdi bu, e, hiper şarj kostümümüzü bir deneyelim sizlerle. Evet, hazırımızı verdik ve, e, hesaplaşma map'imizde bu yeni çıkardığımız Poco kostümüyle bir maçımızı yapalım. Ee, uzun sürede çıkaramıyorduk ama ben Mortis hiper şarj kostümünü daha çok istiyordum. Maçımıza da geldi bu arada, sağ üstte görebilirsiniz. Ee, Edgar kostümünü çıkarsaydık o şeytanlar sezondaki bütün kostümleri ücretsiz bir şekilde alabilecektik. Çok uğraştım Edgar kostümünü çıkarabilmek için, yaklaşık bir dört yüz beş yüz elmas harcadım. Ama maalesef çıkaramadık. O yüzden, e, iki tane Poco kostümü de aslında iyi oldu da diyebiliriz. Poco'da hiç kostümümüz yoktu. Şöyle, e, yeni Graffiti Stu kostümünü. Sen ölürsün Stu, hiç bana bulaşma bence. Poco'da o kadar, e, oynadığım karakterlerden bir tanesi değil ama zamanında ka-, e, bin sekiz yüz bin dokuz yüz kupaya kadar, e, çıkarmışız.
Şurada pusabiliriz. Poco'yu tekrardan kasıp bir bin kupa yapmaya çalışabiliriz aslında. Şu an sekiz yüz dokuz yüz kupalarda. Buralarda birazcık pusalım. Ee, Edgar falan var çünkü maçta. Ki evet, hiper, e, hiper şarj Mortis kostümü de görmüş olduk. Şöyle bir ulti almaya çalışabiliriz bence. Kenji, senden ulti alacağım. Öldürmeyeceğim ama sen bilirsin. Mortis. Mortis. Lan dua et vuramıyorum. Vursam var ya. Evet, Charlie çıktı birden. Hiç beklemediği bir yerden Charlie çıktı. Charlie. Ee, Mortis'cim. Ben gideyim şöyle, siz gelirsiniz çünkü öleceğim. Kaçabiliriz. Evet, sen orada bir öl. Hiper şarj Poco e, varyasyonumuza döndük bu arada. Ben bu Mortis'i keserim. E, sana maçı vermem. Özür dilerim Mortis'cim ama sana maçı vermem diyecektim, adam aldı bizi. Mortis'in gücünü bir kez daha <laughs> görmüş olduk. Mortis mainler. Ee, kostüm bence mükemmel. Ee, dediğim gibi sete Poco ile oynayan çok bir değilim. Ama en azından kostümümüz olması bence gayet güzel oldu. Poco'da hiç kostümümüz yoktu arkadaşlar. İki tane kostümümüz olmuş oldu. Böylelikle hiper şarj kostümü ikisi de. Evet. Sizler için bir maçta kaybettim arkadaşlar. Ee, kaybetme animasyonunu da hep birlikte görelim diye. Poco'muzun kaybetme animasyonunu da böylelikle sizlere göstermiş oldum. Bir tek e, Poco kostümünde D J Poco'yu çıkaramadık hiper şarj kostümleri olarak. Diğer iki kostümün ikisini de çıkarmış olduk. Böylelikle bu videoda arkadaşlar. E, önceki yayınlarımızdan bir tanesinde de e, diğer hiper şarj kostümünü çıkarmıştık. Çizici Poco kostümünü eğer izlemediyseniz hem kanalda shorts olarak hem de arkadaşlar geçmiş canlı yayınlarıma bakarak da o Poco'yu çıkardığım anı sizler de görebilirsiniz. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve like videoya like atmayı unutmayın. Bir de hype puanı kullanırsanız çok çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.